Merhaba arkadaşlar. Bilgisayar Mühendisliği Vize soru çalışmaları üçüncü bölümdeyiz. Soru birden başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bir algoritmada olması gereken özelliklerden biri olamaz? A. Sonlu olma. B. Giriş çıkış tanımlı olma. C. Yanılmazlık. D. İngilizce olma. E. Etkin ve genel olma. Doğru cevabımız İngilizce olma. Böyle bir şey zaten yok arkadaşlar. Bazı sorularda e, örneğin algoritmada olması gereken dört tane özellik var. Beşincisi yok. Ben de beş tane şık hazırladığım için böyle bir şeyler saçmalıyorum. En azından dersi bir tekrar etmiş olursunuz. Geçelim ikinci sorumuza. Akış şemalarının hazırlanmasında kullanılan aşağıdaki simgelerin anlamı hangi şıkta doğru verilmiştir? A. Döngü, veri tabanı, sakla. B. Ekran giriş çıkışları, dur, yordam. C. Yordam, başla, veri tabanı. D. Ekran giriş çıkışları, kağıt, yordam. E. Döngü, işlem, veri tabanı. Arkadaşlar, ders başlangıcında hep söylemeyi düşündüğüm ama unuttuğum bir şey var. Bu soruları izliyorsanız, soruların şıklarını okuduktan sonra birkaç saniye ben bekliyorum. Bu esnada siz videoyu durdurup biraz düşünebilirsiniz. Böylece biraz daha verimli bir çalışma olmuş olur. Şimdi doğru cevabı verelim. D. Ekran giriş çıkışları, kağıt ve yordam. Sorumuzun doğru cevabı. Üçüncü sorudan devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi temel algoritma türlerinden değildir? A. Kümeleme algoritmaları. B. Optimizasyon algoritmaları. C. Arama algoritmaları. D. Dizinleme algoritmaları. E. Genetik algoritmaları. Doğru cevabımız D. Dizinleme algoritmaları. Dördüncü soru. Geniş ölçüde mantıksal kararları içeren akış şemalarıdır. Hesap düzenleri genellikle basittir. Bu akış şemaları aşağıdakilerden hangisidir? A. Döngüsel akış şemaları. B. Doğrusal akış şemaları. C. Mantıksal akış şemaları. D. İteratif şemalar. E. Kararlı şemalar. Doğru cevabımız mantıksal akış şemalar. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bir, bir algoritmada olması gereken özelliklerden değildir? A. Sonlu olma. B. Giriş çıkış tanımlı olma. C. Döngüsel olma. D. Etkin ve genel olma. E. Yanılmaz olma. Doğru cevabımız C. Döngüsel olma.
Altıncı soru. Benzer özelliklere sahip nesnelerin bir araya gel- gelmesini sağlayan algoritmalar aşağıdakilerden hangisidir? A. Genetik algoritmalar. B. Arama algoritmaları. C. Kümeleme algoritmaları. D. Sıralama algoritmaları. E. Kalıtım algoritmaları. Arkadaşlar benzer özelliklere sahip, yani bir kümeyi ifade ediyor. Bu yüzden doğru cevabımız C. Kümeleme algoritmaları. Yedinci soru. Yukarıdaki şekil akış şemalarında hangi bilgiyi ifade eder? A. Fonksiyon çağırma. B. Döngü. C. Kağıt. D. Kart. E. Sakla. Doğru cevabımız B. Döngü. Sekizinci soru. Yukarıdaki şekil akış şemalarında hangi bilgiyi ifade eder? A. Fonksiyon çağırma. B. Döngü. C. Kağıt. D. Kart. E. Sakla. Doğru cevabımız D. Kart. Dokuzuncu soru. İkili sayı sisteminde verilen yukarıdaki sayının onluk tabandaki karşılığı nedir? Arkadaşlar bu üçüncü bölüm olan videomuzda e, soru dokuz, on ve on birinci soruda bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Biraz daha bu sanki ders anlatım videosuna benzeyecek ama faydalı olacağını umuyorum. Şimdi arkadaşlar ikili tabandaki bu sayıyı şöyle bir yazalım. Soruyu çözerken ben şöyle bir teknik uyguluyorum. Bu tekniğin uzun tarafı şu. Sayılara karşılık gelen hanelerin altına sağdan başlayarak iki üssü sıfır, iki üssü bir, iki üssü iki, iki üssü üç, iki üssü dört şeklinde yazın. Eğer ikinin katlarını yani pratik şekilde biliyorsanız şu şekilde de yazabilirsiniz. bir, iki, dört, sekiz, on altı. Gördüğünüz gibi hep iki kat olarak da sayı artıyor. Sağdan bir e, rakamıyla başlayıp e, hep iki katını alarak bu şekilde yazabilirsiniz. Daha sonra basamakların üzerindeki sayı ile basamaktaki sayıyı çarparak sonucu kolayca bulabilirsiniz. Devam edelim. on altı çarpı bir on altı, sekiz çarpı sıfır sekiz, dört çarpı sıfır dört, iki çarpı bir iki ve bir çarpı bir bir. Bunları topladığımız zaman on altı artı iki on sekiz artı bir daha on dokuz. Doğru cevabımız E şıkkı. Soru on. Aşağıdaki kesirli sayıların okunuşunu inceleyelim. Bu konu da biraz sıkıntılı bir konu. O yüzden biraz fazla inceledim bunu. Dikkatli dinleyelim. Şimdi yüz on bir nokta on bir sayısını hesaplarken noktanın solundaki haneyi onluk tabanda kaç ise önce bir onu buluyoruz. Daha sonra noktanın olduğu kısmı tam olarak düşünelim. Yani e, onluk tabanda kaç ise onu yazıyoruz. Sonra tam diyoruz. Daha sonra noktanın sağındaki basamağı da kaçta kaç. Yani iki üssü kaç basamak.
Bu şekilde buluyoruz. Çözüm yapalım, biraz daha net anlaşılacaktır. Şimdi yüz on bir, ikilik tabandaki yüz on bir sayısını bir onluk tabana çevirelim. Ne yapıyorduk? Altına iki üssü sıfır, iki üssü bir, iki üssü iki ya da bir, iki, dört şeklinde yazıyoruz. Bunu hesapladığımız zaman dört artı iki, daha doğrusu biraz daha detaylı söyleyeyim. dört çarpı bir dört, iki çarpı bir iki, bir çarpı bir bir. Yani dört, iki daha altı, bir daha yedi. Şimdi yedi tam diyoruz. E, noktadan, noktanın sağındaki kısmı incelerken de ne demiştik? iki üssü kaç basamak? iki üssü iki basamak. Gördüğünüz gibi on bir sayısı iki basamak. iki üssü iki dört ettiği için yedi tam dörtte diyoruz. Daha sonra bu on bir sayısını onluk tabana çeviriyoruz. O da üç yapıyor. yedi tam dörtte üç bu sorunun doğru cevabı. Şimdi birkaç tane daha inceleyelim. Evet, şimdi devam edelim. bin on bir nokta yüz bir sayısını okuyalım. Şimdi noktanın solundaki sayı yine sayının üst kısmına bir, iki, dört, sekiz diye yazarsak sekiz, dört daha on iki, özür dilerim sekiz, iki daha on, bir daha on bir. on bir tam diyoruz. Şimdi noktanın sağındakini okuyalım. İlk önce bu kaç basamak? üç basamak. ikinin küpü sekiz. iki üssü üç, sekiz. O zaman on bir tam sekizde beş. yüz bir sayısını onluk tabana çevirirsek dört, bir daha beş. Şimdi diğer sayımıza geçelim. bin yüz on bir nokta on bir bin yüz bir sayısını okuyalım. E, noktanın sol kısmındaki sayıyı okursak bir sağdan başlayarak arkadaşlar üzerine sayılar yerleştirdiğimizi düşünelim. bir, bir, iki, dört, sekiz, sekiz, dört daha on iki, iki daha on dört, bir daha on beş. Yani on beş tam dedik. Şimdi noktanın sağındaki sayıyı okuyalım. Ee, sayı kaç basamak? beş basamak. iki üssü beş, otuz iki. O zaman on beş tam otuz ikide diyoruz. Sayıyı onluk tabana çevirirsek bir, iki, dört, sekiz, on altı. on altı, sekiz daha yirmi dört, dört daha yirmi sekiz, bir daha yirmi dokuz. Yani on beş tam otuz ikide yirmi dokuz. Şimdi diğer sayımıza geçelim. on nokta on. Bunu da okurken on sayısını onluk tabana çevirdiğimiz zaman ikilik tabandaki on sayısını iki çıkar. iki tam e, noktanın sağ kısmında, sağ tarafında iki hane olduğu için iki üssü iki, dört, iki tam dörtte iki diyoruz. Evet. on birinci sorumuza geçelim.
Daha doğrusu onuncu soru gibi yine taban çevirme işlemi. Şimdi yukarıdaki verilen ikilik tabandaki sayıyı sekizlik tabana çeviriniz demiş. Arkadaşlar ikilik tabandaki bir sayıyı sekizlik tabana çevirmemiz isteniyorsa sağdan başlayarak sayı e, kaç haneli olursa olsun sağdan başlayarak üçer üçer ayırıp soruyu çözüyoruz. İlk önce sayıların üst kısmına e, iki üssü sıfır, iki üssü bir, iki üssü ikinin karşılığı olan bir, iki, dört, bir, iki, dört şeklinde sayıları yazalım, pratik olsun. Şimdi soldan başlayalım. dört çarpı bir dört, bir çarpı bir de bir olduğu için sıfırı saymıyorum zaten. sıfır sonuçta yutan eleman. dört bir daha beş. İkinci üç hanelik kısmı çözümleyelim. dört iki daha altı, bir daha yedi. Üçüncü üç hanemiz ise iki, bir daha üç. Yani bu sayı sekizlik tabanda beş yüz yetmiş üç yapıyormuş. Şimdi arkadaşlar on ikinci sorumuz da on altılık tabanla ilgili. Yukarıda verilen ikilik tabandaki sayıyı on altılık tabana çeviriniz. Arkadaşlar on altılık tabanda sayıları dörder dörder sağdan dörder dörder seçerek on altılık tabana çeviriyoruz. Şimdi sayımızı bir yazalım. Yine dörder dörder ayırdık. Üst kısma bir, iki, dört, sekiz yani iki üssü sıfır, iki üssü bir, iki üssü iki, iki üssü üçün karşılığı olan sayıları yazdık. Şimdi yalnız şöyle bir şey var. on altılık tabanda sayıları yazarken sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzu rakamlarla ifade edebiliyoruz. Ancak dokuzdan sonrasını ifade edemiyoruz. Bu yüzden şöyle bir teknik bulmuşlar. dokuzdan sonra gelen on için A, on bir için B, on iki için C, on üç için D, on dört için E, on beş için F demişler. Bu şekilde ifade edilmiş. Şimdi ilk dörtlük sayıyı, dört haneli sayıyı çözümleyelim. sekiz, dört daha on iki, bir daha on üç. dokuzu aştığı için sağ taraftaki tablodan bakıyoruz. A, B, C, D. on üç D'ye denk geliyor. O yüzden D yazdık. Şimdi diğer sayıyı çözümleyelim. sekiz, bir daha dokuz. Yani bu on altılık tabanda D dokuz. Şimdi TÜRTEP'e girip eğer bilgisayar mühendisliği ile ilgili değerlendirme sorularını çözdüyseniz orada bir yerde bu sorunun aynısı var. Ben çözdüm, D dokuz buldum ancak sanıyorum sonuç seksen dokuz gibi bir şeydi. iki üç kere düşündüm. Tekrardan ders kaynaklarına geri döndüm. Acaba yanlış bilgi edindiğim bir yer mi var? Yanlış mı öğrendim diye, ancak e, Sanıyorum benim yöntemim doğruymuş. Değerlendirme sorularındaki sorunun cevabı yanlış verilmiş. Eğer bakan varsa benim yanlış bir şey yaptığımı, yani orada göremediğim bir şey olduğunu düşünen varsa e, videonun altına yorum olarak yazarsa sevinirim. Vizelerinizde başarılar dilerim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.